Merhaba arkadaşlar, Mutlu Oyuncak Dukkani kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar on üç aboneyiz. O, altı abonede kalmıştık. altı abonede kalmıştık arkadaşlar. Birden yediye yükseldik, sekize yükseldik, dokuza yükseldik. on olduk, sonra da on üç olduk arkadaşlar. Çok sevinçliyim. on abone beklerken on üç abone oldum. üç abone daha şey oldu. Çok sevinçliyim. Ee, ve yanımda bu sefer e, özel bir video çekeceğim e, demiştim.
Naz. Naz. Naz.
E, Naz'ı yanıma çağırdım. E, şimdi arkadaşlar çekelim. E, ben ilk başta Flash'tan başlamak istiyorum. Flash'ı e, Nehir'le birlikte aldık. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Çok güzel yapmışlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel yapmışlar. Dur Sude yapma. Ar- ayakları falan çok şey ya, güzel olmuş. Eli falan. Şöyle tekrardan göstereyim.
Yo.
Şöyle çekince şeye doğru gidiyor. Neyse. Şimdi sen bir şey tanıt Sude.
Bakın bugün size benim en çok sevdiğim karakterlerden kara, kara, karikatürden birisi. Hello Kitty. Hello Kitty ben küçükken en çok sevdiğim şeylerdendi. Barbie desem, Master High, Master High'ı hala seviyorum mesela.
Evet.
Master High, Barbie.
İçini de göstereyim. Bayağı bir konuştun. İçini gösterelim.
Evet, öyle. Kalpli kırmızı bir şey. Ama ben artık böyle şeyleri hiç sevmiyorum valla.
Aynen, ben de sevmiyorum ve kuzenimize verdik bunu. Şöyle şey yaptığımız şeyleri işte şey Flash ve ve bu bu karakteri hani bir tane şey e, şey neydi bir tane kanalda, evet yabancı İngilizce konuşuyorlardı bunlar.
Köpeği Yabancı.
Onların babası e, hatta küçük kızları vardı. Oğlan oğlan vardı.
Hatta annesinin saçları böyle böyle.
Evet, dikenliydi böyle. Şöyle göstereyim. Böyle bu da böyle çekince şey oluyor. Bunu da geçtik. Şimdi Sude sıra sende.
Ee, şimdi ben size bir tane köpek tanıtacağım. Köpek, e, bakın burada çok tatlı hav hav köpek var.
Hatta şuraya dur. Çok da yumuşak.
Evet, çünkü plastik bu. Plastik bir köpek ama ama o kadar da tatlı değil bence.
Dur. Şimdi ver şöyle de bir göstereyim. Çek ellerini kameradan. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Şeyi varmış da kesilmiş galiba. Neyse bunu da geçelim.
Kuyruğu.
Şimdi arkadaşlar.
Den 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 den. Ben de.
Akdeniz akşamları bir gitar, bir dakika şurada açma yeri de var. Şöyle. Hatta değiştirebiliyorsun. Bu ne ya? Kopma zamanı. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Ve bu videonun sonuna geldik. Oynaya oynaya bitiriyoruz. Çok teşekkürler abone olduğunuz için. Görüşürüz.